Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte böyle bir oyun buldum ben dün akşam yükledim. Uzun zamandır da video atmadım, bir video atayım dedim. Gördüğünüz gibi ben bunların hepsini değil de yani bazen açtım, bunu açtım. Yani bayağı bir şey açtım yani. Bak o net yazanların hepsini açtım. En son bebek arabası aldım. <laughs> Ne alakası bilmiyorum ama bu çok pahalı ve araba olarak da ay buna niye geldik çıkan iyi mi? <clears throat> Araba olarak da ben bunun ikisini aldım. Bir de şunu aldım. G sınıfını. Ama ben aslında bana bunu gösteriyordu. Çünkü bu sırası gittiği için ben bunu aldım param yettiği için. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Size biraz onu göstereyim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Giremiyorum içine ama. Böyle şey var burada. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Böyle. Buradan da geçiyorsunuz. Ben geçemedim. Çok hızlı gidiyor bu. Ben böyle bir şey yaptım. İyi bakın şimdi. Huhu, yukarı çıkabiliyorsunuz ben. Gördüğünüz gibi şu an en yukarıdayım. Ve oyunda şöyle bir şey daha var. Tabii kim yaptıysa bu adamın. Böyle şeyler yapıyor size. Kutular var. Oradan diyor ki mesela burada diyor ki blokları sıfıra, yani blokları birleştiriyor arkadaşlar. Yani bak şurada var. Burada daha büyüğü var. Size göstereyim hatta. Karakterini de yeni yaptım ama Robux'suz işte. Yakında almayı düşünüyorum. Lan niye patladım ben? Ay patladım, öldüm. <clears throat> Benim almak istediğim şey, az önce bir tane birisinde şunu gördüm. Bunu almak istiyorum bak. Bunu. Çok güzel ya. Ama UFO da çok merak ediyorum. 20 milyon. En pahalısı. Oha. O da çok uyduruk bir şeye benziyor. <laughs> Şimdi size en baştan göstereyim. Kaykay böyle. Gördüğünüz gibi. Ve paranız oyuna girmediğiniz zaman bile artıyor ve de bu bir avantaj. Kaykay böyle. Gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel. Sonra scooter var. Ay yuvarlanmayalım. Kalk. Heh. Böyle scooter gittikçe arkadaşlar hızlanıyor. Sonra kart kutusu var. Ne bak ya. <laughs> Çok komik. Sonra çok uçan halı var. Uçan halı çok güzel. Ay dur lan. O.
Ha ben doğru ya. Araba kullanmayı hiç sevmiyorum bu oyunda. Devir tahtası var. Çok güzel ve bana tam uyuyor rengimi, pembiş pembiş. Güzel, çok tatlı oldum. Tamam şimdi ne var? Ne tuvalet kesesi var. Ne yazıyor lan? Kasesi. Neyse. <clears throat> Böyle oturuyorsunuz. Bunu geçiyorsunuz. Çok komik bu. En komiği bu. Geçelim bunu. Market arabası var. Bak, bak bunu ben de biliyorum. Bunu ben de biliyorum. Biniyorum. Bazen ben de biliyorum. Çok güzel oturuyorsunuz. Basıyorsunuz gaza. Çok iyi yani. Hemen bundan da atlayalım. Ay keşke şey alsa. Hayır hayır hayır. Dur. Ah, ah. Paraşüt alsaydı keşke. <gasps> Lan oğlum bu neydi lan, ne oluyor? Bak o ne? Hayır hayır çık git. O ne ya? Ücretsiz yazıyordu orada. Amına koyayım. Ne? Sonunda siktir gitti. Neyse lan oğlum be git lan. İzi kaldır. Ne izi? Ücretsiz diyorsun, vermiyorsun gıcık. Ha şu ne? Ha bu ne? Money yani para. Burada lan ananı sik. Ben varım. Ben varım. Arkadaşlar gerçekten de ben varım. Altıncıyım şu anda da. Abi ben nasıl varım? Ama gittikçe şu an bayağı bir kişi şey yapıyor. Hadi lan para gelsin, para gelsin. Şu an bir şey değişmedi. Niye? Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Türk de var tabii ki. Yani oyun bak mesela göstereyim. Evet ben Tuana Prenses Cem Türk mü bilmiyorum ben. Besila anlamadım. Emir Efe Umut Dedrik diye bir şey var ona. O Türktür bilmiyorum ben. Biz şu an kaçıncıyız? Altıncıyız biz. Birinci kim? Birinci de Türk lan. D, G, Emre. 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 Evet Emre. Koş koş koş. Ben arabanın kilidini açabiliriz. Ben şimdi bunu açsam açmayacağım. Bu arada buradan böyle ayarlayabiliyorsunuz siz. Mesela ben buradan ne bileyim akşam olmasını istiyorum. Gece.
Bunu kim vurdu lan? Neyse. Gidemedim. Bulut var gördüğünüz gibi. Bulut. Ha, ay gitmiş. Şimdi ay anam. Bu da patlasın da nerede? Lan ananı sikeyim, ben nasıl kendini patlatıyorum? Ay kendimi. Nasıl kendimi patlatıyorum? Ha, buluta bir daha bakalım. Bak şey yapacağım arkadaşlar. Paraşüt alıp uçacağım. Paraşüt böyle burada. Bunun içine biniyorum. Allah belanı ver. Lan oyundan çıktık amına koyayım. <laughs> Bakalım. Harbi. Ay düşüyoruz. <laughs> Aha şey geliyor. Hangisine binelim? Bence ilk önce buna binelim. Hayır, size şunun içini göstereyim mi? Bir dakika. Ana gitti, o yüzden buna bineceğiz. Binemedik ama. Senin yüzünden binemedim Bulut. Şimdi binemedik. Bir dahaki sefere binmeye çalışacağız. Bakalım. Jet tahtası. Bu da devir tahtası gibi aynı şey. Sadece rengi değişik, bir de şey var, jet gibi. Arkasında bilmediğim bir şey var. Sen kız değil miydin lan Besleyer? Bakalım kaçıncı aldık. Ananı sikeyim, üçüncü olmuşuz şimdi de. Abi üçüncü olmuşum. Ben bu oyuna yani girmeseniz bile para kasıyor. Çok dikkatimi çekti. Ben bir girdim baktım. Ben aslında böyle şeyleri seviyorum yani speed up hızlandırma şeylerini. O yüzden girdim. Bakayım nasıl bir şey dedim ve arkadaşlar çok güzel bir uygulama yani ben çok sevdim. Roblox'tan bu arada, yani yükleme bir oyun değil, Roblox'tan. Belki arkadaşlar videonun bu oyunu hepsini göstereceğiz. Başka şeylere de bakacağız. Belki karakterimi de yaparız. Hani bunu da gösterelim dedim ve geldi. Gitme. Abi bu ne? Bunu benden. Bak bunlar havada duruyor sizde bakın. Paramı harcamayacağım. Harcadım gitti mi? Bakayım. Oh çok güzel top. <laughs> Söylemedim. Oha lan nasıl yaptım? Şu.
Hadi onu. Abla! Annem çağırıyor. Ben biz neredeyiz? Hoppa. Ay sesim yeter. Şaka şaka geldi yani. <laughs> Onlarca frenim var. Yani bu paraşüt attığın zaman, açtığın zaman direkt böyle hiç diyenler hareket etme diyenler var. Şuna bakar mısın? Ve şunu göstereceğim. Hadi Allah'ın kabriye göstereyim. Gidiyorum. Arkadaşlar şükür açık lan. Abi senin yapacağın işin amına koyayım ya. Amına koydum senin yaptığın işi. Ben de. Tamam, bunu da geçelim. Ve en sevdiğim motor. Çok güzel. <laughs> Aşk yaşıyorum motorla ben. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Hadi şeyin uçağın gelmesini bekliyorum bu arada. Motorla oradan çıkılınca uçmuyor. Şu an 1.80 milyon param olduğu zaman açacağım onu. Yeni araba açacağım. Bakalım kaçıncıyız? Biri geldi. Önümüze biri gelmiş. 1.70 milyon ve biz şu an 1.62 milyonuz. 60, evet 62 milyonuz. Zaten diğerlerinin daha bir kişi var. Bir de arkamda 1.7 milyon. Yani 7 milyon. Aynen 7 milyon. Zaten diğerleri de 1 milyon değil. O yüzden iyi bari. <laughs> İyi bari. Sikir geldi. Lan. Ay amına kodum şey. Aha, ananı sikim atladım. <gasps> Abi ya ben ne diyeceğim, ben diyecek bir şey bulamıyorum ki. Şey nerede? İnşallah kaza yaparsın. <laughs> Paramızı şöyle ver şuna. Lan oğlum sıfırlandı de. Aa, ben bunu yanlış anlamışım. Ha bu böyle. Şimdi bununla da bir atlayak madem. Göklerde kartal gibi yapalım. Havai fişek de yapayım mı? Hadi bakalım. Çok güzel.
Ananı sikim, ne oluyor? Bakın arkadaşlar, size gösteremiyorum ama böyle gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi paraşütümüzü alalım. Varmış lan. Göklerde kartal gibiydim. Hadi şey gelmiş mi? Bunun tepesine indik şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Kalkıyor mu? Kalkıyorsa çok iyi olur ha. Keşke bir hava uçak geldi. Hangisiydi? Aga havalandı. Tamam arkadaşlar, o zaman şöyle yapalım. İlk önce bunu atlayayım mı? İnecek mi? Bilmiyorum. Yani gördüğünüz. Ay, şu körmekliğe bakın, gözümüz şey yapıyor. Lan sen nasıl geldin oraya direkt? Hadi şuraya atlayak mı? Evet. Çok güzel şu an arkadaşlar. Tam gözüm şey karşı. Oh lan arkadaşlar. Acaba bunun diğer yolu çok şey mi ki? Böyle var mı daha? Bakalım var. Buradan denize de atlayabiliyorsunuz ama denize atladığınız zaman yeniden doğuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden onu şimdi denemeyeceğiz. Hayır. Aa, buraya şeye çıkılır mı? Çıkılmıyor. Neyse. Ne? Top mu? İyi bari. İyi bari. Deniyoruz. Yükselsin. Üstünden bu ne? Bakalım kaç lira? 100 lira geldi. Ananı. Abi yeni arabamı alabiliyorum. Yeni aracımı alabiliyorum. Çok iyi. Bakın hatta şu an gösteriyor. Yeni arabamı alabiliyorum. Hadi bismillah. Combo. Bakalım kaçıncıyız? Üçüncüyüz. Abi paramı harcayayım mı? Harcayayım mı? Ama üçüncüyüz. Harcamayacağım lan. Harcamayacağım.
Ben vermemek yok ama skuterı. Sen de üstünden gidersen ben bir daha asla skuterı istene kadar.
Arkadaşlar şimdi buradan biraz buradan göstereceğim size. Buradan çıkılmıyor ama orada şey vardı ya. Ben buraya gelmiştim ve düşmüştüm. O zaman orada biri daha olduğu için. Ben üste çıktım. O yüzden arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şu an <laughs> gidiyoruz. Çok normal bir şekilde. <laughs> Uhey. Lan. Samadık.
Şu an oha bayağı yüksek çıkartıyormuş bu. Beklediğimden daha yüksek. Atom bombası gibi amına koyayım. Baksanıza şuna. <gasps> Oh! <gasps> Allah ağlayacağım. Ay düşmedim sana. Lan orospu. Oğlum benim aracım nerede? Gerizekalı. Alo, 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 alo. My God, my God, my God. Tamam atlayak mı? Atlamayalım bence. Evet. Hiç konuşasım yok ama konuşuyorum. Ve düştüm amına koyayım. Düştüm amına koyayım. Hop, hadi. Hadi. Hayır. Tamam amına. Bu Robux ananı sikeyim.
Bırak şunu ya.
Kaldır. Sınırsız parası 100 lira. 100 lira değil, 100 Robux. Zaten bu bir tane paraşüt bedava. Ama istediğin zaman tam bir hız alalım da. Lan oğlum hızım ne gitti?
Boşuna 2 saat uğraştırıyorum, bir takmıyor.
Tüh. Çok kötü söylüyorum. Biliyorum. Ama yine de tamam. Şimdi ne alacağız biliyor musun? Abo. Abi, abi, abi. Of, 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 of.
Hala konuşmuyor anne, video izliyorum.
Araba aldık. Lan. Ananı abi param gitti. Of.
Akşama da telefonla konuşmuyorum. Ben video izliyorum.
Abi sorun yok, bir dakika. Bir dakika, ben hala kaçıncıyım? Oh be. Abi zaten baksana Ömer Baba ikinciydi. Parasını harcamış. Birinci bile parasını harcamış. Ama ben yanlışlıkla harcadım. Yoksa birinci olacaktım ya. Allah kahretmesin. Uf, uf. Neyse. Çok yavaş gidiyoruz. Niye? Sensör diye. <laughs> Bak şey yapalım mı şöyle en baştan? Ding, ding.
Zaten paramız bir şey etmez. Yeterli paran yok der. Paramız az. Fakırız fakir. Ay anan yanlış. Bu topları bıraksın. Bu topları bırak. Paraşüt alacağım. Hayır ya, bir yerdeydim zaten. Bak kimse bulmasın. <laughs> Keriz parası. <laughs> Keriz parası. Çok güzel keriz parası yedim. Ve arkadaşlar şimdi oyundan çıkalım. Oyundan çıkacağım, bu oyundan çıkacağım ama tabii ki de. Hadi. Tamam, şimdi karakterime bir bakak. Hani karakterimi yaptım ama bence saçı uymadı ya. Ben saçını beğenmiyorum. Saçını değiştireceğim. Saçını sarı yapacağım. Lan üstümüze girelim. Benim İngilizcem yok, tamam mı? <laughs> Bu ne? Klasik link. Aç karası. Body. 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 Neredesin body? Bu kafayı gösteriyor. Kesin bu. Bu kafayı. Ay çok güzel. Kulaklardan. Kulakların ikisi de aynı. İyi ama hiç yakışmıyor karakterime. Yok yok anam. Ve çok güzel. Ve hair saç demek. Bunu biliyorum galiba. Aha, aha bildim bir şey. Gözlüğe bak. Ay saçım kel oldu. Bu yakıştı mı? Ay, bu hiç yakışmadı bak. Oğlum elim bir yere basıp duruyor. Crop. Benim istediğim crop tarzı. Uf, çok iyi. Evet, saçımız böyle mi daha? Bence saçımı değiştirmem lazım. Bakalım ya kanka şuna ya. Bunlar niye böyle oluyor bilen var mı? Baksanıza çok kötü duruyor ama. Bir dakika. Ama böyle yandan bakıldığı zaman arkasında saç oluyor ama böyle hiç saç yokmuş gibi. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Kel gibi çok kötü duruyor. O yüzden bunu değiştirelim.
Abi bu saç uzun, çok kısa. Ay ben bu saçı koymam. <laughs> Bence en iyi saç bu. Ama bu da yakışmadı gibi geldi. Var ya harbi Allah Kur'an çarpsın bu bakın saçı yakıştı. Aa, bence şey yapalım. O Bence arkadaşlar bu kalsın. Bence saç bakalım mı? Hadi. Free, free, just shop. Yanlışa girdik. Shop, shop. Buradan şey alıyoruz. Free. Hayır. Böylece yanlış. Şimdi ama kız saçı olması lazım arkadaşlar. O yüzden bu saçlar gösterip güzel olduğuna bakmayın. Ben yani diyeyim size yani. Hepsini denemişimdir. Çok kötü oldu. Ya böyle saçma olur, kusacağım. Dur bir şu. Aa, bu sarı saç nasıl? Dünyada bu kadar kötü bir saç görmedim. Hayır. Bak bu saç olur gibime geliyor arkadaşlar. Muhtaç kalırsam ben bu saç şey yapacağım. Saç. Nasıl? Bir dakika dur bir yerine lan. Ay çok tipsiz duruyor ya. <laughs> Ha? Tamam. Bu saçı alıyorum ben. Çok iyi oldu. Bu saç nasıl? Ha, bu saç oldu. Bu saç bu saç. Bayağı iyi bir saç. Hemen bu saçı alıyoruz. See you. Evet, biraz ses geliyor. O yüzden bekleyin, kapıyı örtüp geliyorum odamın kapısını. Evet. Örttüm. Örttüm örttüm, baklar olsun, örttüm örttüm. Şimdi arkadaşlar bu böyle oldu. Lan. Heh. Bu ne?
Şimdi ben ne yapayım? Aksesuarlara bakalım. Zaten hiç böyle şeyler ilgilenmem ama. Ne bok gibi durdu. İndir kızım, biraz indir. Oha, çok pahalı. Çok pahalı lan. Ay, çok korkutucu duruyor. <laughs> Niye internet çekmiyor? Hayır. Hı. Bu ne kanka? Abi şu an o kadar kötü durdu ki. Bu ne ya? Çok kötü durdu. Aynen. Harbi bu kadar kötü durdu ki. Çanta free front free front free front. Yani free bedava çanta diye anlayın siz. Bu ne kanka? Peki deneyelim. Tabii de yani kıyafetini çıkartıp deneyeceğim. Hı. Abi ölüm bokuma girdi, ara girdi diyor. Yoluna koyup girdik. Şimdi deneyelim bakalım. Top. Şimdi klasik shirt. Shirt, shirt. Ah. Bunu çıkartıyoruz. Hadi bismillah. Bakmayın lan. <laughs> Karakterim yok. O bence güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Aynen. Çok iyi oldu. Lan arkadaşlar, karakterimi çıplak gözü. Ha, iyi bari. Çok iyi durdu. Ne oynayalım? Bana oyun önerir misiniz arkadaşlar yorumlarda? O zaman görüşürüz arkadaşlar. Siz bana oyun önerin. Roblox olanlar. İstek de atabilirsiniz bu arada. O zaman görüşürüz. Bay bay.